Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sahih-i Buhari Vasiyetler Kitabı. Allah'a hamd ederiz. Rabbime şükrederiz. O bizi ne güzel ilimlerle şereflendiriyor. Kendisinin ilmiyle ve bütün ayrıntılarıyla, kendisinin peygamberine indirdiği ilmin bütün ayrıntılarıyla. 2767 numaralı hadis Nafi'den nakledilmiş. İbn Ömer kimsenin vasiyetini geri çevirmedi. İbn Sirin'in yetimin malı konusunda en sevdiği uygulama, onun iyiliğini düşünenlerle velileri bir araya gelerek onun için daha hayırlı olan şey üzerinde düşünmeleriydi. Tavus'a yetimle ilgili bir soru sorulduğunda Allah iyilik amacı güdenle kötülük amacı güdeni pek iyi bilir ayetini okurdu. Ata birinin büyük ve küçük yetimleri olduğunda veli herkese payı kadar verir derdi. Yani yetimler hakkında iyilikten başka Müslümanlar hiçbir şey düşünmeyecekler. Toplumun yetimleri analı babalılar gibi şefkat ve merhametle büyüyecek. O zaman o toplumda bereket oluyor. O zaman o topluma Allah'ın rahmeti geliyor. 2768 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Vasiyetler Kitabı. Enes'ten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde hizmetçisi yoktu. Ebu Talha beni elimden tutup Allah Resulüne götürdü. Ey Allah'ın Resulü, Enes akıllı bir çocuktur. Sana hizmet etsin dedi. Enes diyor ki, ben yolculukta ve yolculuk dışında ona hizmet ettim. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a. Yaptığım hiçbir şey için bana bunu niye böyle yaptın ve yapmadığım bir şey için de bunu niye böyle yapmadın demedi. 10 yıl Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibinde olan ve onun hizmetinde bulunan Enes diyor ki, ben yolculukta ve yolculuk dışında onun hizmetindeydim. Yaptığım hiçbir şey için bana bunu niye böyle yaptın demedi. Yapmadığım şeyler için de niye böyle yapmadın demedi. Biz de çocuklarımıza, biz de beraber olduğumuz Müslümanlara böyle bir ahlak sergilersek, umarız ki Rabbim bize de güzellikler, şerefler verir.
2769 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Vasiyetler Kitabı. Ravi Enes bin Malik. Allah kendisinden razı olsun. Ebu Talha Medine halkı içinde en çok hurmalı olan kişiydi. En sevdiği hurmalığı da mescidin hemen karşısındaki Biruha hurmalığıydı. Nebi Aleyhisselam oraya girer, tatlı suyundan içerdi. Biliyorsunuz Medine'de hurmalıklar çok ve çok da sulak bir yer Medine-i Münevvere. Enes diyor ki, sevdiklerinizden infak etmedikçe, sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe eremezsiniz. Birre, takvaya. Ayeti inince len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ebu Talha Nebi Aleyhisselam'ın yanına gelip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim en sevdiğim malım bir ruhadır. Orası Allah için sadakadır. Ben bu sadakanın iyiliğini, bana iyilik getirmesini ve Allah katında bereketini umarım. Sen onu Allah'ın sana gösterdiği uygun bir iş için kullan dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam, maşallah ne güzel, hoş bir iş yaptın. Bu kazançlı bir mal. Söylediğini işittim ve bunu yakınlarına tahsis etmeni uygun görüyorum. Yani bunu yakınlarına ver dedi. Ebu Talha dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben de öyle yapayım. Öyleyse dedi. Ben de böyle istiyorsanız yakınlarıma vereyim dedi. Ve orasını yakınlarına ve amcaoğullarına tahsis etti. 2770 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Vasiyetler Kitabı. Abbas'ın oğlundan birisi Allah Resulüne anam vefat etti. Onun adına sadaka versem ona bir yararı olur mu dedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam evet dedi. Adam o halde benim meyveli bir bahçem var. Seni şahit tutarım ki ben orasını anam için sadaka ediyorum dedi. Ölen anası için sadaka vermek istiyor. Bir bahçesi var. Efendimiz'e soruyor. Olur diyor ve bahçesini ölen anası adına anası faydalansın sevabından diye sadaka olarak veriyor bir Müslüman. Peygamberimizin verdiği cevaptan sonra.
2771 numaralı hadis Enes'ten, Sahih-i Buhari, Vasiyetler Kitabı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir mescit inşa edilmesini emretmişti. Ey Neccaroğulları! Mekke'den Medine'ye hicret ettiler ve bir mescit, ilk olarak bir mescit bina etmek istedi, inşa etmek istedi Peygamberimiz. Ve dedi ki, ey Neccaroğulları, şu toprağınızı bize para karşılığında satın buyurdu. Mescidi inşa edeceği yerin arazisine, Neccaroğullarına diyor ki arazisi için satın orayı bize. Onlar dediler ki, hayır, Allah'a yemin ederiz ki biz satmayız. Olmaz bu iş. Biz burasının parasını ancak Allah'tan bekleriz. Vallahi la vallahi la netlubu semenehu illa ilallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'tan beklenen karşılık güzel değil mi? Karşılığı Allah rızası olanın dünyada karşılığı ne olur? Bir eylem, bir amel, bir düşünce, bir söz. Bunun karşılığı Allah rızası ve cennetse. Ve bunu sizden istiyorlar birileri. Onu bize verin diyorlar. Size dünyalık verelim. Ne olur? Bir tanesini söyleyeyim. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Sübhanallah sözü gökler ve yeri doldurur. Gökler ve yer arasını. Dünya nedir ki sinek kanadı kadar değil. Bir eylem, bir amel, bir salih bir hayat. Allah'ı memnun eden bir düşünce, bir hareket. Abdullah bin Ömer'den 2772 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Vasiyetler Kitabı. Ömer Hayber'de bir toprağa sahip olmuştu. Nebi Aleyhisselam'a gelerek ben Hayber'de bir toprak sahibi oldum ve bugüne kadar da böyle değerli bir toprağın sahibi olmamıştım. Ne buyurursun? Orayı nasıl değerlendireyim? Bize de örnek değil mi? Çok güzel bir yerde, herkesin imrendiği bir yerde, geleceği bugünkü tabirle, geleceği olan bir yerde bir arazisi var Ömer Efendimizin. Ne yapayım diyor. Nebi Aleyhisselam, istersen mülkiyetini elinde tutar, yararını, gelirini tasadduk edersin buyurdu. Ömer de orayı bu şartlarla sadaka etti. Bu arazinin aslı satılmaz, satılamaz, bağışlanamaz ve mirasa bırakılamaz dedi. Satılamaz, bağışlanamaz ve miras bırakılamaz. Yani mirastan birinden birine geçmez.
Bu arazinin ürünlerinden fakirler, akrabalar, yakınlar, özgürlüğü için çalışanlar, Allah yolunda cihad edenler, misafirler ve Allah için yola çıkmış da yolda kalanlar faydalanabilir. Bu bahçeye bakmak zorunda olanlar mütevelli örf ölçüsünde ondan yiyebilir ve kendine mal edinmeksizin arkadaşlarına da yedirmesinde hiçbir sakınca yoktur. 2773 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Vasiyetler Kitabı. Ömer'in oğlu Abdullah'tan. Ömer Hayber'de bir toprağa sahip olmuştu. Nebi Aleyhisselam'a gelerek ne yapayım dedi. Nebi Aleyhisselam istersen onu sadaka yapabilirsin buyurdu. Bunun üzerine Ömer onu fakirlere, miskinlere, yakınlara ve misafirlere vakfetti. Demek ki zengin, fakir, misafir herkese yedirilebilir. Herkese dağıtılabilir. Herkese infak edilebilir. Yolda kalmış, fakir, zengin, misafir. Yeter ki Rabbim diyor ki, Muhammed Aleyhisselam bize diyor ki, yeter ki siz cömert olun. Kime olursa, hayırlı, hayırsız, iyi, kötü, Müslüman, kafir. Herkese cömert olun. Fakirlikten korkmayın ki Efendinizin, Rabbinizin gani olduğunu insanlara bildirin, şahit olun. Efendimiz yani Rabbimiz ganidir, zengindir. Korkmayacağız, dağıtacağız. En güzellerini, en iyilerini dağıtacağız insanlara. En güzellerini, en iyilerini dağıtacağız ki o zaman hayat güzel olacak. 2774 numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Vasiyetler Kitabı. Ravi Enes bin Malik. Nebi Aleyhisselam Medine'ye gelince bir mescit yapılmasını emretti. Ve dedi ki, ey Neccar oğulları, şu toprağınızı, arsanızı bize para karşılığında satınız. Onlar da dediler ki, la vallahi la natlubu temenehu illa ilallah. Hayır, hayır ya Resulallah, Allah'a yemin ederiz ki biz bu toprağın parasını ancak Allah'tan isteriz. Allah için vakfettik orasını. Karşılığını biz Allah'tan isteriz. Şimdi senden ne kadar alacağız? Toprağa kadar altın bile alsalar Allah'tan alınacak karşılığın dengi olur mu? Karşılığı Allah rızası olanın dünya karşılığı olamaz.
2775 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Vasiyetler Kitabı. Ömer'in oğlundan Abdullah'tan, Allah kendilerinden razı olsun. Ömer birine Allah yolunda cihad etmesi için Allah Resulü'nün kendisine verdiği bir at sadaka vermişti. Buyur dedi, sen bunu Allah yolunda kullan. O adam da atın kıymetini bilememiş. Hatta iyi bakamamış. Atı da pazarda satışa çıkarmış. Ömer de bundan haber alıyor. Allah diyor, benim o güzel atım satılacak, gidiyor. Ve de gitmiş perişan. Bunun üzerine onu alıp almama konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme danıştı. Dedi ki, ya Resulallah ne yapayım? Valla benim atım güzeldi. Şimdi benim Allah yolunda verdiğim adam da bunu satıyor. Nebi Aleyhisselam ne dedi? Onu satın alma ve sadakandan kesinlikle dönme buyurdu. Onu satın alma, sen kazanacağını kazandın ve sadakandan dönme dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 2776 numaralı hadis. Sahih-i Buhari. Ana başlık Vasiyetler Kitabı. Vasiyetler. Ravi Ebu Hureyre. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, benim mirasçılarım ne dirhem ne de dinar bölüşürler. Ne altın ne gümüş para bölüşemezler. Eşlerimin nafakası ve çalışanımın maaşı dışında her ne bırakmışsam sadakadır. Peygamberler diyor, biz peygamberler miras bırakmayız. Eşlerinin nafakası ve çalışanımın maaşı dışında hepsi sadaka. 2777 numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Vasiyetler Kitabı. İbn Ömer'den. Ömer vakfında mütevellinin yemesini ve vakfı kendine mal etmeksizin arkadaşlarına yedirmesini de şart koşmuştur. Yani vakıfla ilgilenen kimseler örfe uygun olarak haddi aşmadan, zulmetmeden yiyebiliyorlar. Ömer'in vakfiyesinden de bunu öğreniyoruz. Ve 2778 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Vasiyetler Kitabı. Ebu Abdurrahman'dan nakledilmiş. Ebu Abdurrahman diyor ki Hazreti Osman, Allah kendisinden razı olsun, kuşatılınca yukarıdan kuşatanlara göründü. Allah için söyleyin. Yalnızca Nebi Aleyhisselam'ın ashabından olanların söylemesini istiyorum.
Hazreti Osman kuşatıldı Medine'de ve çıktı onlara, dedi ki Allah için söyleyin. Yalnızca Nebi Aleyhisselam'ın ashabından olanların söylemesini istiyorum. Siz bilmez misiniz ki Allah Resulü her kim kuyu kazarsa onun için cennet vardır buyurmuştu da ben kazmıştım. Bilmez misiniz ki Nebi Aleyhisselam Üsrat, Ceyhül Usra, Tebük ordusunu donatana cennet vardır buyurmuştu da ben de bu ordunun donatılmasına katılmıştım dedi. Bunun üzerine oradakiler onun sözünü doğruladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında ilk Müslümanlardan iki kızıyla evlenmiş. Önce biri sonra diğeriyle. Ve malını Allah yolunda harcamış. Ve Müslümanların Peygamberimizden sonra Ebu Bekir ve Ömer'den sonra Müslümanların halifesi olmuş. Ama işte bozguncular onu Medine'de kuşattılar ve öldürmek istiyorlar. Sonunda öldürdüler ya ve onlara karşı dedi ki Hazreti Osman, söyleyin, bilenler söylesinler. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şunu demedi mi? Kim kuyu kazarsa onun için cennet vardır. Ben kazmadım mı? Ceyşül Usra, zorluk ordusunu donatana cennet vardır. Tebük seferine giden ordulara donatana cennet vardır. Dedi de ben o orduyu donatanlardan olmadım mı? Evet dediler ama sonunda yine şehadet gerçekleşti. Hazreti Ömer Vakfı'nda bu vakfın mütevellisinin bundan yemesinde sakınca yoktur demişti. Vakfın mütevellisi ise başkası olabileceği gibi vakfın sahibi de olabilir. Dolayısıyla bu izin herkesi kapsar diyor İmam Buhari'de. Ve 2779 numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Vasiyetler kitabı Enes bin Malik rivayet eder. Nebi Aleyhisselam, ey Neccar oğulları, toprağınızı size bedeliyle, toprağınızı bize bedeliyle verin. Yani satın buyurdu. Onlar biz bunun karşılığını ancak Allah'tan isteriz dediler. Biz bunun karşılığını ancak Allah'tan isteriz dediler.
Sahih Buhari Vasiyetler kitabı ve 2780 numaralı hadis. Abbas'ın oğlu Abdullah'tan. Sehm oğullarından biri Temim Eddari ve Adi İbni Beda ile yolculuğa çıkmıştı. Bu hadisten önce Maide suresi 106, 107 ve 108. ayeti kerimelerle ilgilidir. Yani bir kimse seferdeyken vasiyet ederse nasıl olacak? Onunla ilgili ayet var. Maide suresi 106, 107 ve 108. ayet ve o ayetin de yorumuyla ilgili diyebileceğimiz bir hadis İbn Abbas'tan. Sehim oğullarından biri Temim Eddari ve Adi bin Beda ile yolculuğa çıkmıştı. Sehim oğullarından olan kimse hiçbir Müslümanın bulunmadığı bir yerde öldü. Temim Eddari de Adi bin Beda da Müslüman değildi o dönemde ve sonra bunlar Müslüman oldular. Arkadaşları geride kalan mallarını toparlayıp akrabalarına getirdiklerinde altın kaplamalı gümüş bir vazosunu bulamadılar. Altın kaplamalı hem de gümüş. Akrabalarının başvurusu üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölen kişinin iki yol arkadaşına yemin ettirdi. Sonra söz konusu vazo Mekke'de bulundu. Vazonun son mensubu kişinin velilerinden iki kişi kalkarak dediler ki biz bunu Temim ve Adi'den satın aldık. Tekrar okuyayım, herhalde yanlış oldu. Vazo Mekke'de bulunuyor. Vazonun sahipleri de diyorlar ki biz bunu Temim ve Adi'den aldık. Yani o Sehim oğullarından ölen Müslümanın yanında olan Müslüman olmayan iki kişi. Onun malından bir tanesini eksik gösteriyorlar. Satıyorlar Mekke'de birine. Onlar da diyorlar ki biz bunu Temim ve Adi'den aldık. Ölen Sehim oğulları mensubu kişinin velilerinden iki kişi kalkarak bu sefer dediler ki ayete uygun olarak bizim şahitliğimiz onların şahitliğinden daha gerçektir, doğrudur. Bu vazo bizim adamımızdır diye yemin ettiler. İşte El-Maide suresinden 106, 107 ve 108. ayetler bunun üzerine indirildi diyor İbni Abbas, Abbas'ın oğlu Abdullah. 2781 numaralı hadis Sahih Buhari ve Vasiyetler kitabının son hadisi. Elhamdülillah. Bundan sonra Cihat ve Siyer kitabına geldik. Okuyacağız inşallah. Kitabul Cihat Ve siyer, cihat ve siyer. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşları, seferleri, cihadı ve onunla ilgili sözleri. Ve Vasiyetler kitabının son hadisini okuyayım. Cabir İbni Abdullah el-Ensari'den nakledilmiştir. Babası Abdullah Uhud Savaşı'nda şehit olmuştu. Geride 6 kız ve borç bırakmıştı. Cabir olayı şöyle anlatıyor. Hurmalar devşirilip getirilince Allah Resulüne geldim. Ey Allah'ın Resulü, biliyorsun ki babam Uhud Savaşı'nda şehit edildi. Çok da borcu var. Ben alacakların seni görmesini arzuluyorum dedim. Nebi Aleyhisselam git hurmaları cinsine göre ayrı ayrı ser buyurdu. Ben de öyle yaptım. Sonra onu çağırdım, peygamberimizi. Alacaklar hurmaları görünce üzerime üşüştüler. Nebi Aleyhisselam onların bu yaptığını görünce en büyük hurmanın serginin etrafında 3 kez dolaşıp durdu. Sonra alacaklarını çağır buyurdu. Nebi Aleyhisselam alacaklara ölçüp ölçüp veriyordu. Böylece babamın borcu tamamen ödendi. Ben kız kardeşlerime tek bir hurma bile kalmayacak olsa da babamın borcunun ödenmiş olacağı için mutluluk duyuyordum. Hiç olmazsa borçları ödenecek diye seviniyordum. Ama Efendimiz dua etmişti. Sonuçta bütün hurma sergileri yerli yerinde duruyordu. Ben Allah Resulü'nün başında durduğu sergiye şöyle bir baktım. Sanki tek bir hurma bile eksilmemiş gibiydi. Evet, vasi yani ölen kimsenin vasisi, çocukları ya da başkaları kimse mirasçıların da hakkı olan maldan önce borcunu ödüyor. Borç ödendikten sonra kalanlar da mirasçılar arasında çocuklar, başka kimler varsa analar, babalar onlara dağıtılıyor. Bu hadisten de bunu öğrenmiş olduk Allah'ın izniyle. Yeni bir ana başlığa başlayacağız. Devam eden programlarımızda inşallah ve okuyacağımız ana başlık, ana kitap Kitabul Cihat ve Siyer ve biliyorsunuz okuduğumuz hadis kitabı da Sahih-i Buhari. Allah bize yardım etsin. Allah'ın ilmiyle daha şereflenelim. Daha iyi Müslüman olalım. Allah bize yardım etsin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.